Biz bu konuyu konuşacağız. Diyeceğiz ki sosyal konut mu almak yoksa bir arsa yaptırıp, özür diliyorum, bir arsa alıp bir ev yaptırmak mı daha avantajlı diye bir sorumuz var. Bunu İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Genel Başkanı Tahir Tellioğlu'yla konuşacağız. Sayın Tellioğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Duygu Hanım.
Teşekkür ederiz. Evet, az önce biz şu kadar metrekarede şu kadar fiyat ödeyip böyle taksitlerle sahip olabileceğimiz iş yerlerine aktarmış olduk. Ama akla şu soru geliyor. 100 metrekare bir ev üzerinden konuşacak olursak eğer, projeden satın almak mı yoksa arsa alıp bir ev yapmak mı daha avantajlı? Ki son dönemde inşaat maliyetleri de fazlasıyla arttı. Bunları da bir konuşacağız ama önce ilk sorum bu olsun.
Evet, zaten Sayın Cumhurbaşkanımız aslında bu açıklamayı yaptığında temel inşaat malzemelerindeki fahiş fiyat artışlarına dikkat çekerek burada bu konutların maliyetinin yaklaşık %30-40 civarında sübvanse edilerek vatandaşa taksitli bir şekilde sunulduğunu ifade etti. İşin ipucu burada zaten. Yani bu ne demek? Biz devlet olarak inşaatı mal ediyoruz. Bu mal ettiğimizin yaklaşık %30-40 daha ucuzuna size veriyoruz. Dolayısıyla vatandaş arsayı uygun fiyata alarak kendi aldığı arsa üzerine bir maliyet inşa etmeye kalktığında tabii olarak bu kendi maliyeti olacaktır. Yani inşaat maliyetinde devletin bir sübvanse etmesi mümkün değildir. Buradan şöyle bir paragraf açabiliriz. Bu tabii bu arsalar daha çok işte diyelim ki şehirlerin çeperinde müstakil ev yapmak isteyen, bu tür hayali ve düşüncesi olan insanlara sunulmuş bir fırsat. Yani tek başına hangisi daha değerli yatırım diye baktığınızda değer olarak birinde bir inşaat maliyeti var, yaklaşık %30-40'ını devlet sübvanse ediyor. Diğerinde öyle bir durum söz konusu değil. Sadece müstakil bir arsanız oluyor. Onun içerisinde kısıtlı imkanlarla bir ev yapmak durumunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bunun da işte proje kısmı, ruhsat kısmı, kısımları da muamma. Yani bunlar projesi hazır, ruhsatı hazır şeklinde mi vatandaşa verilecek? Onu da şu an için işin doğrusu bilmiyoruz.
Hı hı.
Duygu Hanım.
Mesela şöyle bir 100 metrekarelik bir ev üzerinden konuşacak olursak, bir rakam kıyaslaması yaparsak nasıl olur?
Yani ortalama 100 metrekare, yani 1 metrekare konut maliyetinin biz sektör olarak ortalama 10.000 TL civarında olduğunu düşünüyoruz. Ortalamasını söylüyorum. Bu işte Müştemilat ekleri katıldığında yapının lükslüğüne göre 15'e kadar çıkıyor. Yani biz şimdi 1 metrekare inşaat maliyetini hesaplarken, yani örneğin 100 metrekare, bunun tabii ekleri de var. Balkonu var, bodrumu var, sığınağı var, müştemilatı var. Tabii olarak bu da o metrekareye ekleniyor. Onlara katmadan sadece net konutun içindeki 1 metrekareyi ortalama bir sınıf olarak kabul edersek 10.000 TL civarı bir inşaat maliyeti var. Böyle söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki şimdi 3 gün önce TÜİK İnşaat Maliyet Endeksini açıkladı. İnşaat maliyeti bir yılda yaklaşık %115 arttı ve bina, bina dışı yapılan maliyetler de buna eklenince %129 oluyor. Bu yapım aşamasına geçince tabii ayrıca bir fiyat eklenmesi demek oluyor baktığınızda. Bunun değerlendirmesini de bir yapmanızı rica edeceğim. Böyle baktığınız zaman sanırım bu projede bir şekilde ev sahibi olmanın daha avantajlı olduğunu söylüyorsunuz. Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Hani bu bir tercih. Şöyle düşünün, hani çok hızlı ve teknik olarak anlatayım. Şimdi bu boş bir arsa üzerine ev yapmak istiyorsunuz. Dediğim gibi bunun proje ve ruhsat kısmı hani biliyorsunuz belediye iznine tabi, o kısmını geçtik. Ama şimdi siz bir toplu konut projesi düşündüğünüzde o toplu konut projesinde 20 veya 40 konutun olduğu bir binada bir tane çatı var. Tek bir çatı var. Siz kendinize müstakil bir ev yapacaksınız. Onun da tek çatısı olacak. O çatı işte 40 konutluk bir evde 40'a bölünecek ama sizin müstakil evinizde sadece sizin üzerinize olacak. Bunun dışında ayrıca net bir şekilde burada maliyetin %30-40'ını zaten devlet sübvanse ediyor. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. Dolayısıyla müstakil yaptığınız bir yapıda böyle bir sübvansiyon olması söz konusu değil. TÜİK'in açıkladığı rakamlara sıra gelince TÜİK gene biraz yani insaflı açıklıyor bu rakamları, öyle söyleyeyim. Biz inşaat maliyetlerinin daha yüksek oranda olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla çimento karteli bile işte Sayın Cumhurbaşkanımız bunu açıklar açıklamaz yani maalesef ve üzülerek hemen bir %30'a yakın çimento fiyatlarına zam yaptı. Dolayısıyla inşaat maliyetleri daha yüksek Duygu Hanım.
Sizin rakamınız ne efendim? Daha yüksek dediğinizde bizim tahminimiz.
Yani
Hı hı.
bizim rakamlarımız yaklaşık %200 civarında. Zaten onun için şöyle bir hemen müsaadenizle bir kısa ara, çok üzerimde baskı olduğu için bir araya da girmek isterim. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı normalde yılda bir kez inşaat birim fiyat maliyetlerini açıklar. Hani usul budur. Fakat son bir yıldır üçüncü kez açıklama ihtiyacı duydu. Sebebi şu, Çünkü inşaatlarda, inşaat malzemelerinde aşırı fiyat artışı var. Kamu kurumları ihaleleri yaparken eski fiyatla yaptığında müteahhit ihaleye girmiyor. Çünkü yani 3 ay önce veya 4 ay önce örneğin çimentonun ton fiyatı işte 700 lirayken bugün 1200 liraya yaklaştı. Veya betonun metreküpü 600 lirayken bugün 1000 liraya yaklaştı. Girmeyince ne oluyor? Kamuda işlerini yürütmek durumunda. 3 kez, üçüncü kez tekrar yeniden birim fiyatlarını revize etme ihtiyacı duydu. Dolayısıyla biz bunların %200'ün üzerine olduğunu düşünüyoruz. Bu vesileyle kısa,
Açıklanan da iki katı. Hı hı.
tabii iki katı. Bu vesileyle kısa bir şeyle, ifadeyle kamu müteahhitlerimizin de bu manada ciddi mağduriyeti olduğunu da aslında bir şekilde bu fiyat güncellemesi, yani inşaat maliyet birim fiyatlarının Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 3 kez güncellemesiyle teyit etmiş oldu. Kamuda devam eden işlerin de bu işin bir parçası olarak, bunların içerisinde üst yapı var, alt yapı var, diğer donatılar var. Kamu müteahhitlerine de fiyat farkı verilmesinin kesinlikle çok elzem olduğunu düşünüyoruz. Bunu da buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar arz etmek isteriz. Çünkü bu yatırımlar sonuçta kamu hizmetleriyle birlikte perçinleşecek. Kamu hizmetleri dediğiniz yoldur, köprüdür, okuldur, hastanedir. Bunların tamamlanmadığı, makul fiyat farkıyla tamamlanmadığı bir yaşamda düşünülemez.
Hı hı. Peki bu konut projesindeki en avantajlı seçeneği de sormak isterim size.
Tabii ki en avantajlı seçenek, yani bir bütün olarak baktığınızda kesinlikle sosyal nitelikteki konutlardaki inşaat maliyetlerini dikkate alarak, yani bu fiyatlarda konut almak mümkün değil. Ben şu kadar net söyleyeyim, bunu özel sektör yaptığında, yani şu 3+1 metrekareli bir konutu yaptığında, hani 100 metreyi baz aldığımız zaman 10.000 TL üzerinden gidersek efendim 1 milyon lira, %50 de arsa payını koyduğunuzda, arsa payı çünkü işin %50'si 2 milyon TL. Yani müştemilat ekini de %25-30 olarak koyduğunuzda 2 milyonu geçkin bir rakam. Dolayısıyla 2 milyonu geçkin bir maliyetin olduğu yerde devletin böyle bir imkan sunması gerçekten çok kıymetli. Şimdi bazen şu da var ama Duygu Hanım, şunu da ifade etmek isterim. Şimdi biz burada %25-30'luk bir çok alt gelir grubunu konuşuyoruz, düşünüyoruz ama haberinizde ifade ettiniz, yaklaşık 3 gün içerisinde 1.800.000 vatandaşımız müracaat edecek. Bu belki 3 milyonu bulacak. Dolayısıyla devletin burada yapacağı 200 bin konut, yani 3 milyon müracaata baktığınızda %10'u bile değil. Bu aradaki orta gelir grubu da ücret gelirlerinde ciddi bir düşüş olduğundan dolayı o da mağdur, özel sektör de mağdur. Özel sektör de yeterince konut üretemiyor. Dolayısıyla özel sektörün de konut üretimini güçlendirmek lazım. Diğer enstrümanları da devreye koymak lazım. Batılı ülkelerde bunun bir enstrümanı da devletin uygun fiyata, devletin kendinin ev yapıp sosyal konut projesi kapsamında kiraya vermesidir. Dolayısıyla emekliler, Ve özellikle yaşı geçkin vatandaşlarımızın yani 20 yıl ev ödeyerek bir ev kazanması değil de devletin yaptığı konutlara daha düşük fiyatta kira yoluyla oturması da bir yöntemdir. Ama özel sektöründe muhakkak güçlendirilmesi lazım. Şu anda maalesef Türkiye'nin ihtiyacının çok azı altında konut üretebiliyoruz.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz Tahir Tellioğlu.